Emine mahkemede ne oldu öyle ya? Naime'nin annesinin vefat ettiğini neden bize söylemedi? Nasıl gizlemiş bizden?
Kimse de bilmiyormuş ki ya. O kadar üzüldüm ki.
Kollarımda kaybettim falan dedi. Ne oldu öyle?
Ya Efla, anası çok hastaymış. Durumları da yokmuş ki tedavi etsinler. Anası da öyle kolay kolay hastaneye gitmezmiş ki.
Yine de ya tedavisi yok muymuş?
Varmış da çok geç kalmışlar. Kader işte. İşte anası böyle bir gün hastayken Naime ona öyle sarılmış. Anası da onu öpmüş, koklamış. Sonra da öylece kalmış.
Ay tam o anda mı vefat etmiş?
He ya, vallahi ciğerim parçalandı. Artık annemi bol bol öpeceğim.
Kesinlikle. Annelerimizin kıymetini bilmeliyiz. Haklarını ve sevgilerinin karşılığını hiçbir zaman ödeyemeyiz.
Terlikle dövseler bile.
Emine ya. Evet, terlikle dövseler bile.
Pelinsu ne yaptı acaba o günden sonra?
Ne yapacak, pişmanlıktan ölmüştür bence. Zaten Naime'nin son zamanlarda anlam veremediğimiz hareketlerinin nedeni buymuş demek ki.
Ya öyle bir hayat ki insan kimin ne yaptığını, nasıl bir yaşantı içinde olduğunu hiçbir zaman bilemiyor. Artık insanları dinlerken daha da dikkat edeceğim.
Evet ben de ya.
Naime'yi ziyarete gidelim.
Pelinsu Naime'nin annesinin mezarını ziyarete gidecekti. Gitti mi acaba? Biz de mi gitsek?
Aa, çok iyi olur valla. Hem mezarlık ziyareti de çok sevaptır.
Hadi kalk o zaman gidelim. Pelinsu bana adresini vermişti. Biliyorum neresi olduğunu. Hem böylelikle eski okul günlerimize geri döneriz belki.
Hadi bakalım. Hadi ya Allah.
Hadi bakalım.
Canım annem. Allah sana cennetin en güzel yerini nasip eylesin. Naime. Ne işin var burada? Ben artık eski Pelinsu değilim. Çok pişmanım. Hem senin annene vefat ettiğini bilmiyordum. İyi misin? Her zaman iyiyim de biri benim yaralarıma dokundu mu kötü oluyorum. Özür dilerim Naime. Pelinsu, insan en büyük zararı hep kendisine verir. Bana bulaşma yeter. Ben en iyisi bir Fatiha suresi okuyayım. Allah kabul etsin, teşekkürler. Annem, ah annem, seni çok özlüyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Naime başın sağ olsun. Rabbim mekanını cennet eylesin.
İnşallah annen cennetin en güzel yerindedir. Haydi o zaman bir Fatiha okuyalım. Efla sen oku. Sen daha iyi okursun.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim velezzâllin. Amin.
Amin. Amin. Allah razı olsun. Allah inşallah bu Fatihaların sevabını annene ulaştırır. Amin. Çok teşekkür ederim.
Naime, biliyorsun bazı şeyler yaşadık. Eski okul günlerimiz gibi belki de sıkı fıkı olamayız ama en azından arkadaş mı olsanız?
Efla, eğer Pelinsu diyorsan affettim. Çok ileri gittim zaten. Daha doğrusu çok abarttım.
Ne? Gerçekten mi? Beni affettin mi? Beni
Affedeceğini biliyordum Naime. Çok teşekkür ederim.
Affettim ama bir daha bana karşı değil, kimseye karşı böyle bir şey yapma.
Hayır hayır, bundan sonra yapmam. Hiç kimseye yapmayacağım.
Çok sevindim buna. İnşallah eskisinden daha güzel olur her şey. Hayırlısı. Arkadaşlar çeşme falan var buralarda. Çok susadım. Şu köşede var. Ben de çok susadım. Ben de birazdan gelirim. Tamam, ben gidiyorum. Tamam, geliyoruz birazdan. Naime, Emine de ben de çok üzüldük. Neden bize hiçbir şey anlatmadın? Ne bileyim Efla ya. Bazı insanlar bir acı yaşattığında ya birine anlatır ya da içine atar. Ben de içime attım işte. Anladım. Ama bundan sonra bir şey olursa lütfen bize anlat, olur mu? Tamam olur. Bundan sonra söylerim inşallah. Ben de en iyisi biraz su içeyim. Ben de geliyorum. Pelinsu sen de gel.
Siz gidin, ben susamadım. Buralarda olurum hem.
İyi sen bilirsin. Peki. Kızlar kızlar gelin gelin bakalım. Burası o kadar korkunç ya. Korkudan su içemedim. Neyden korkuyorsun Emine? Efla şaka mı yapıyorsun? Burada her yer mezar. Tamam işte her yer mezar. Ölmüş insanın neyinden korkuyorsun ki? Asıl ölmemiş insan sana zarar verebilir. Ya evet doğru da ben çok öyle korkunç olaylar dinlediğim için burada tek kaldım mı korkuyorum. Asıl korkması gereken Pelinsu, o bizden daha çok korkuyor her şeyden. Oho, ben ona böyle bile desem korkar zaten. Deme zaten ya. Efla, Naime, size bir olaydan bahsedeyim mi? Korkunç mu? Dur dur, söyleyeyim, siz karar verin. Hadi söyle bakalım. Bizim köyde bir tane kız vardı. Böyle mezarlığın yanından geçerken ay yine benim gibi çok susamış, gidip bir su içeyim diyor. Sonra suyun başına gidiyor, çeşmeyi açıyor. Sular kesik, su akmıyor. Nıç. Tekrar açıyor, tekrar akmıyor. Sonra oradan bir tane teyze geçiyor. Tahmin edebiliyorum ama sonra? Teyze ona diyor ki, kızım sen çok mu susadın? Kız da diyor ki, evet teyze ama sular kesik akmıyor. Eğer sen de susadıysan gel bizim eve beraber içelim. Şu an bu bahsettiğin kızın olayı gerçek mi? Şimdiden sorayım da. Tabii ki de. Kız şu an bizim köyde hala yaşıyor. Devam et bakalım. Teyze de diyor ki, yok kızım gerek yok. Ben bu çeşmeyi açarım. Akarsa içerim, akmazsa da giderim. Senin bu güzel kalbin yeter. Su akmaya başlıyor deme. Aynen öyle. Su akmaya başlıyor. Ama sen şimdi işin ilginç tarafına bak. Heyecanlı oldu bak. Kadın diyor ki su küçüğün söz büyüğün. Sen önce iç. Kız da suyu kana kana içiyor, içiyor, karnını şişirtiyor. Sonra teyzeye teşekkür edip gidiyor. Teyzenin özel güçleri varmış resmen yani, pes. Efla, bu kız gidiyor köyüne, evine. Aradan bir gün geçiyor. Annesi ona gelip diyor ki kızım bir mevlide gideceğiz. Kız da diyor ne mevlidi anne? Annesi de diyor ki kızım geçen sene komşunun annesi vefat etmişti. Şimdi mevlid yapmışlar sevap yazılsın diye. Yemeğe davet ediyorlar. Allah kabul etsin. Gitmiş mi? Gitmiş gitmiş.
Ama gitmez olaymış. Niye ya? Bunlar gitmişler. Yemek yemişler, çaylarını içmişler. Kızın gözü birden duvardaki tabloya ilişmiş. Duvara bakınca bir de ne görmüş? Soru sormadan söylesene ya. Çatladım meraktan. Ne görmüş, ne görmüş? O teyzenin fotoğrafını görmüş. Oy bismillah. Ne oluyor? Pelinsu ne yapıyor böyle? Bilmiyorum vallahi ya. Gel hemen arayayım. Emine öyle bir şey anlattı ki insan eli ayağı birbirine giriyor. İnşallah o teyzenin peşinden gitmiyordur. Emine bir kere de böyle rahat konuşma ya. Şaşırıyorum sana. Hadi gidelim. Hadi ayrılalım, herkes arasın. Az önce buradan ses geldi. Bak Pelinsu böyle hikayelere çok da inanmaz. En çok da onun başına gelebilir. Emine Allah aşkına ağzından da bir kere böyle güzel şeyler çıksın ya. Ağlama sesi. Ağlama sesi, bak duydunuz mu? Ne sesi, ne sesi? Evet ya, ağlama sesi geldi. Bismillah. Allah la ilahe illallah. Haydi alalım Pelinsu'yu bulup hemen gelelim. Ben eve gidiyorum. Ne evi, dalga mı geçiyorsun bizimle? Emine, Pelinsu'nun sesi mezarlıkların içerisinden geliyor. Biz bakıyoruz hiçbir yerde göremiyoruz ve sen kalkmış ben gidiyorum mu diyorsun? Ciddi olamazsın. Nerede o cesur yürekli kız? Emine, Pelinsu'yu bulmadan hiçbir yere gitmiyoruz gideceksek de. Ya hayır, ben gitsem iyi olur, bizimkiler kızar. Hay Allah'ım ya Emine, bir daha ev lafını duymayayım. Ay bak bu ses gelmese ben gitmek istemiyorum da. E bu ses ne? Hayır Allah, bu olamaz. Allah, ne yapacağız, ne yapacağız? Kafayı yiyeceğim, neden olaysız günümüz yok ya? Naime bir şeyler söyle, ne yapacağız? Herkes dağılsın, Pelinsu'yu bulup buraya geleceğiz. Burada toplanıyoruz. Hayatta gitmem. Ya hep beraber gideriz ya ben direkt eve koşarım. Nereye koşuyorsun Emine? O teyze seni yakalar. Emine seni gece yarısına kadar burada bekletirim ha. Ya şimdi Pelinsu'yu aramaya gideceğiz ya da seni hayatta bırakmam. Tamam ya. Hadi gidelim ama hızlıca gelelim, tamam mı? Tamam tamam, haydi bakalım. Ben her yeri arayacağım. Her yeri ama her yeri. Tamam. Efla sen nasıl bu kadar cesur olabiliyorsun? Bak bir şey söyleyeceğim. Ondan sonra bence sen de rahatlayacaksın. E söyle bakalım hemen. Allah Kur'an'da Allah istemedikçe kimse sana zarar veremez diyor. Yani korkma, Allah istemedikçe kimse bize zarar veremez. Bu görünen veya görünmeyen bütün varlıklar dahil. Ay tamam tamam, rahatladım, teşekkürler. Ay yine geldi o ses ya, bebek ağlama sesi mi bu, ne bu? Mezarlıkta bebeğin ne işi var? Ne bileyim, ağlama sesi gibi geliyor. Hemen dağılmamız lazım, gidişat hiç iyi değil. Haydi herkes bir tarafa. Efla sen şuraya, Emine sen şuraya, ben de bu tarafa doğru gideceğim. Allah'ım sen yardım et ya. Tamam ben gidiyorum. Tamamdır, gidiyorum ben. Haydi bakalım. Pelinsu. Pelinsu neredesin? Kızım neredesin? Herkes seni arıyor.
Pelin Su keşke sen de gelseydin su içmeye. Bir teyze sana su bile verebilirdi. Allah'ım ne olur yardım et. Teyze meyze görmeyeyim ben buralarda. Pelin Su'yu bulayım ya Rabbim. Hiçbir yerde yok. Nereye gitti bu kız? Ya burada da değil. İyi de mezarlıkta gidecek başka bir yer kalmadı ki. Ya bu ses nereden geliyor ya? Allah Allah. Sesi de geliyor ama kendisi yok. Kime dur diyor ki? Euzubillahimineşşeytanirracim. Neyse ben de bir Emine'nin aradığı tarafa gideyim. Belki tatlıdır. Ya ne diye ayrıldıysak, ben ne diye susadıysam, gittiysem oraya o suyu içtiysem ağzım kupkuru olaydı ya. Burada da yok. Burada bir sürü mezar var. Allah'ım iyi ki ahiret var. Burada da bebeklerin mezarı varmış. Rabbim bebekleri öldürenin cezasını ahirette verecektir. Ya Rabbim darda kalan Müslümanlara yardım et. Zalimlere fırsat verme. Allah'ım sen bize güç kuvvet ver. Amin. Neyse hadi gideyim aramaya devam. Burada da yok Naime. Neredesiniz? Ben de geliyorum. Emine. Ay. Korkma korkma benim ya. Ya sen gerçek Efla değilsen? Saçmalama ya. Hadi kalk gidelim. Tamam hadi gidelim. Pelin Su neredesin? Tamam. Pelin Su iyi misin? İyiyim. Bir kedi burada vardı. Üstüne taşlar düşmüştü. Ben de onu çıkarmak için uğraştım. Çok tatlış. Ay kıyamam şu tatlı şeye bak ya. Neredesiniz ya? Pelin Su sabahtandır seni arıyorum. Vallahi burada seni 100 tane de teyze etrafını saraydı. 5 saniye bile durmazdın da Naime zorladı. Ne teyzesi anlamadım. Aman boş ver. Emine bir sürü korkunç hikayeler anlattı. En çok da kendisi korktu zaten. Ay yok yok ben hiç dinlemeyeyim. Arkadaşlar hepiniz için çok teşekkür ediyorum. Benimle birlikte mezara geldiniz, beni yalnız bırakmadınız ve annem için Fatiha okudunuz. Hakkınızı helal edin. Ne demek Naime? Her zaman okuruz. Sen bizim arkadaşımızsın. Her zaman yanında oluruz. Arkadaş iyi günde de kötü günde de yanında olandır. Naime başka bir ziyaretinde de sana eşlik etmek isterim. Hem Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabirleri ziyaret edin. Kabirleri ziyaret etmek size ahireti hatırlatır der. Allah razı olsun Eflacığım. Hadi eve doğru gidelim biz de. Hadi ya gidelim gidelim lütfen. Hadi gidelim. Ben bu kediyi eve götürmek istiyorum. Yeni bir arkadaşım oldu. Kafasına su şişesi falan atma he. Yok ya Naime. O iş bitti gitti. Daha haydi eve gidelim o zaman daha kimse kaybolmadan. Görüşürüz.